Hayatının hatasını yapıyorsun Aslım. Kafanı vuracaksın taşlara ama faydası olmayacak. Çok pişman olacaksın kızım, çok.
Olabilir anne. Sonuçlarına katlanırım.
Sen ne zannediyorsun? Ha? Seni kahraman ilan edeceklerini mi sanıyorsun? Sana minnet duyacaklarını mı zannediyorsun? Ha? Umurlarında olmayacaksın kızım. 2 gün sonra unutacak seni Ozan. Kendi gibi bir kız bulacak. O Berçin gibi bir kız. Sonra seni düşündüklerinde gülecekler. Ah zavallı kızcağız diyecekler. Hayatını harcadı.
İşte bu konuda bir şey yapamam. İnsanlar konuşur.
Peki sen ne olacaksın yavrum? Ha? Hayatın boyunca kafelerde, marketlerde çalışmaya devam mı edeceksin? Hep 3 kuruşun hesabını mı yapacaksın?
Boş cüzdanla yaşamayı biliyorum. Ama yaralı bir vicdanla nasıl yaşanır bilmiyorum. İnsan bilmediği işe kalkışmamalıymış. Sen öyle derdin.
Ozan! Ozan! Nereye?
Anne lütfen beni durdurmaya çalışma.
Ozan saçmalama. Saçmalama. Ne demek zorla öptüm diye ifade vermeye kalkışmak? Aklını başına topla.
Elimde başka seçenek yok. Ya bunu yapacağım ya da Aslım'ı sonsuza kadar kaybedeceğim. Gidecek, her şeyi bırakacak.
Ozan, bak bu başka meseleye benzemez. Ömrümüz boyunca uğraşsak temizleyemeyiz o lekeyi. Başka bir yöntem bulalım. Düşünür buluruz lütfen. Yalvartma beni.
Aslım'ın başına gelenlerin sorumlusu benim. Toparlamak da bana düşer. Başka türlüsü bize yakışmaz.
Ozan!
Lütfen.
Ozan saçmalama lütfen. Ozan! Ozan bak yakma kendini. Ozan!
İnşallah hakkıyla çözersin şu işi.
Umarım abi. Sen yine ortalıklarda çok dolanma. Küçük yer bir gören olmasın. Ben müsait bir zamanda Eylül'le konuşacağım. Beni gelip alırsın.
Ararsın, dakikasında yanındayım.
Hadi gittiğini göreyim.
Hadi kaçtım ben.
Al kuzum.
Ninem madem kestin yiyeyim.
Çek eline. Dokunma be. Gudubete bak. Meymenetsiz. Kuzum diyorum sana ne oluyor? Tilki kılıklı.
Annem nerede?
Aha, o uyudu. Ben biraz uzanayım dedi. O uyudu. Zaten bu bitki çayı o gevşetir ondan.
Allah Allah. Ya mantar toplamaya gidecektik. Ben bir bakayım ona.
Aa yok kızım, sen hiç gitme, yazık değil mi? Uyandırma şimdi kadını. Zaten başım ağrıyor deyip duruyor da Eylül. Bırak işte, iyileşene kadar uyusun çocuğum. Ne diyeceğim? Siz Koray'la gidin mantar toplamaya.
Yok, ben annemle giderim.
Ama mantar çıktığı gün toplanır güzel kızım. Yani yarına kalanlar çürüyüp gider. Hem yazık, anneciğin de dünden beri akşama mantar pişiririm diye hesap yapıp duruyordu. Ben teyzene bakarım, bak gözün arkada kalmasın, siz gidin hadi. Annen de uyuyor içeride. Hadi siz gidin, azıcık olsun toplayın bari.
Eylül, ben mantardan iyi anlarım. Gel yardım edeyim sana. Şimdi sen bilemezsin hangisi zehirli hangisi zehirsiz.
Alo, Jülide hayatım merhaba.
Mümtaz, ne yap ne et? O kurulun toplanma vaktini geciktir.
Ne oldu hayatım, bir sorun mu var?
Ozan, Aslım'ı zorla öptüm diye ifade verecekmiş. Kızın hayatını kurtarayım derken kendini yakacak. Ne yap ne et, ben gelene kadar o kurulu oyala.
Hayatım son dakikada kurul saatini değiştiremem ki. Ya tamam, elimden geleni yaparım ama...
Bul bir yolunu Mümtaz. Geciktir.
Bu oğlan babasından da aptal çıktı ha. <laughs> Bravo. Alo. Derya, nedir son durum? Kurul toplandı mı?
Toplandılar evet. Kurul başkanı gelince hazır olacağız. Ufak bir işi çıkmış ama yetişirim dedi.
Kurul başkanı mı? Ha, Fatih. Tamam, siz onu boş verin. Çocuklar ifadeye gelir gelmez başlayın, olur mu?
Tamam, öyle yaparız.
Tamam, hadi kolay gelsin. Şu Fatih'e de bir çözüm bulmak gerek. Hadi bakalım.
Ne olur yardım et kızım. Tek çarem sensin. Ozan yine bir delilik yapacak.
Sakin olun Jülide Hanım. Ne oldu? Ozan bir şey mi yaptı?
Okula gitti. Seni zorla öptüğüne dair ifade verecekmiş. Senin hayatını kurtarayım derken kendininkini mahvedecek. Kızım lütfen yardım et. Onu bir tek sen caydırabilirsin. Çok yanlış bir şey yapıyor. Yoksa hayatı kararacak.
Fatih Bey, neden hala buradasınız? Kurul niye toplanmadı?
Bir son dakika aksiliği var Mümtaz Bey. Oğlunuz tüm suçu kendi üstüne almak istiyormuş. Yani bu çok kötü sonuçlar doğurabilir. Hani ne yapabiliriz diye bakıyordum ben de.
Fatih Bey, sizin işiniz öğrencileri kurtarmak değil, kurulu toplamak. Lütfen vazifenizi aşan işlere kalkışmayın.
Tamam da söz konusu çocuk Ozan. Yani olayda basit bir öpüşme.
Buna kurul karar verir. Bizim işimiz her şeyin düzenli ve zamanında olmasını sağlamak. Lütfen şimdi derhal gidip kurulu toplayın. Bu kadar hissedar boşuna beklemesin.
Vakti gelince başlarız.
Fatih Bey, size şimdi dedim.
Boş ver diyeceksin değil mi? Bırak zorla öptüm desin. Kendini yaksın. Sana ne diyeceksin? Aslım. Dünden beri bana yaptırmak istediğini şu an Ozan tek başına yapıyor anne. Hem de kendi rızasıyla. 2 haftada seni unutur dediğin serseri beni kurtarmak için kendini ateşe atıyor.
Biliyorum kızım. Özür dilerim. Bak ben çok korktum. Gözüm başka bir şey görmedi. Seni düşündüğüm için.
Biliyorum anne. Biliyorum. Hadi bir an önce gidip yardım edelim.
Eylül ben sana dedim aslında. Sabah yağmurdan sonra çıksaydık daha çok mantar olurdu. Al işte orada birkaç tane var.
Doğrudur.
Sen hala bana kızgınsın galiba ha? Sana şu musallat olan eleman yüzünden.
Ben kimseye kızgın falan değilim abi.
Yani amacım seni korumaktı. Şimdi serde bir delikanlılık var. İnsan ister istemez etrafındakileri korumak istiyor yani.
Benim korumaya falan ihtiyacım yok abi, sağ ol. Ya 3-5 tane daha toplayalım gidelim sonra da. Sıkıldım ben. Kalmamış zaten.
Eylül. Eylül. Kızım.
Oh. Yardım edin, kimse yok mu?
Atadığımız başkan pek dakik çıkmadı değil mi Tarık? Kurulun oturup bu adamı bekleyecek vakti yok.
Hemen arıyorum. Terslik olmalı.
Alo, Tarık hocam.
Fatih geliyor musun? Alo.
Şarj bitti.
Ben bir odasına bakıp geleyim.
Yok yok, gerek yok. Tamam. Buradan biri de pek tabii başkanlık görevini üstlenebilir. Derya Hanım, eğer uygunsanız oturumu yönetir misiniz lütfen?
Tabii ki.
Hayır. Kendi kafamıza göre başkan atayamayız. Fatih kaç gündür hazırlanıyor.
Kurul üyelerimizi bunca saat bekletmek yakışık alır mı sence Tarık? Bu kurul daha önce de defalarca toplandı, vazifesini yaptı ve dağıldı. İşleri aksatmanın lüzumu yok.
Mümtaz. Söz konusu olan Ozan'la Aslım'ın okul hayatı, saçmalama.
Hayır Tarık. Söz konusu olan okulun itibarı. En basit işte bile bu kadar beceriksiz davranırsak hissedarların yüzüne nasıl bakarız? Kendine gel. Duygularınla değil aklınla karar ver. Derya Hanım.
Şoför bey, biraz daha hızlı gidebilir misiniz lütfen? Çok acelemiz var.
Az kaldı. Merak etmeyin, yetişeceğiz.
Kendinizi hırpalamayın Jülide Hanım. Her şey yoluna girecek.
Tarık. Dikkatini kurulu verirsen daha iyi olur.
Mümtaz Bey.
Dilediğiniz an başlatabilirsiniz Derya Hanım. Başkan sizsiniz. Buyurun lütfen.
İfade vermeye gelen öğrenciyi çağırın.
Peki efendim. Ozan Bey, buyurun.
Eylül. Teyze. Ay, nereye gitti ki bunlar?
Nurhan, neyin var?
Yok bir şeyim. Teyzemleri gördün mü?
O Raziye ile gitti.
Eylül.
Eylül de Raziye'nin oğluyla dere kenarına gittiler. Mantar toplayacaklar galiba.
Sağ olun, sağ ol. Ya beni niye uyandırmadı ki bunlar?
Teyze? Teyze. Teyze iyi misin? Teyzem beni duyuyor musun?
Suçlamalar tarafınıza aktarıldı Ozan Bey. Buyurun, savunmanız nedir?
Savunulacak bir şey yok. Bütün suç benim. Aslım'ın rızası olmadan zorla öptüm.
Ne diyor bu çocuk ya?
Aslım'ın hiçbir suçu yok. İfadesinin alınmasına da gerek yok. Ortada bir suç varsa benim.
Ozan geç kalmadık değil mi anneciğim? Başlamadı toplantı. Ozan bir delilik yapmadım de. Söylesene oğlum, yapmadım desene.
Yapılması gerekeni yaptım. Aslım'ın rızası olmadan onu zorla öptüğümü söyledim.
Ozan böyle bir şey nasıl yaparsın? Nasıl söylersin böyle bir şey? Yazık değil mi sana?
Artık İzmir'e dönmene gerek kalmadı Aslım. Rahatça okulunu oku. Hediye Hanım, bu zamana kadar canınızı sıkacak olaylar yaşattım size. Bundan dolayı özür dilerim.
Bir daha karşınıza çıkmam. Yürü anne.
Bu çok saçma. Ben ifade vermeden karar alamazlar.
Yapacak bir şey yok Aslım. Geçti gitti. Eve dön.
Hayır. Ben kabul etmiyorum. Ben kimsenin iyiliği için yalan söylemem. Kimse de benim iyiliğim için yalan söylemesin. Aslım. İzninizle ben de savunmamı yapmak istiyorum.
Savunulacak bir durum yok. Ozan Bey bize her şeyi anlattı. Seni ilgilendiren bir durum kalmadı. Ceza almayacaksın. Gidebilirsin.
Beni dinlemeden karar veremezsiniz. Bu çok saçma olur.
Senin yaşın kadar deneyimli hukukçular var burada hanımefendi. Ağzından çıkanı doğru seç. Çık dışarı, şansını zorlama.
Hayır, beni dinleyeceksiniz. Burada ifade verme hakkım var, değil mi?
Konuşmak istiyorsa konuşabilir.
Sabaha kadar burada kalacak değiliz Tarık Bey. Zaten yeterince zaman kaybettik. Çıkarın dışarı.
Hanımefendi lütfen dışarı.
Dokunma ona.
Jülide, sen burada ne arıyorsun?
Aslım doğruyu söylüyor. Onu da dinlemeden karar veremezsiniz. Sizin işiniz doğruyu bulmak. Kısa yoldan ceza kesmek değil.
Haklısınız Jülide Hanım. Aslım'ı da dinlememiz gerek. Müsaade ederseniz savunmasını alabiliriz.
Teyzem. Teyzem bana aç gözlerini.
Ne oluyor evladım? Nurhan!
Baygınken buldum. Bilinci yerinde değil. Bir an önce hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Sağlık ocağı kapalı bugün. Doktorun şehirde işi varmış. İlçeye götürmek lazım.
Araç bulabilir misiniz? Yani araba, kamyonet, hatta traktör bile olabilir.
Hepsi tarlada tapanda oğlum.
Hay Allah ya. Ya buraya ambulans gelmez mi?
Ambulans kim bilir ne zaman gelir. Yola çıkalım da bir araba durdur götürürsün.
Yapacak bir şey yok.
Nurhan?
Hadi abi. Hadi abi aç şu telefonu.
Nurhan? Nurhan? Korkma bak bu oğlan seni doktora götürecek.
Bana yardım edebilir misiniz?
Tabii tabii.
Hadi teyzem gel kaldıralım. Siz ailesine haber verebilir misiniz?
Tabii tabii veririm.
Tamam.
Bu olayda kimse kimseyi zorlamadı. Düşüncesi bile korkunç. Evet, önce Ozan beni öptü ama ben de karşılık verdim. Bu kadar.
Peki Ozan neden böyle bir ifade verdi?
Bursum kesilirse okula devam edemem diye düşündüm. Beni cezadan korumak için. Yalan değil ama çarpıtılmış bir ifade verdi.
Anladım. Peki bu skandaldaki suçlu kim sana göre?
Ozan'la beni kameraya alan kişi kimse o. Büyük ihtimalle Ozan'ın hesabına girip videoyu internete sızdıran da aynı kişi. Ya da kişiler. Bilmiyorum. Ama asıl cezayı onların almaları gerektiğini düşünüyorum.
Tamam Aslım, çıkabilirsin. Kurul değerlendirip kararını verecek. Birazdan açıklanır.
Teşekkürler. Kararı birazdan açıklayacaklarmış.
Sorunsuz hallolsa şu mesele.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Sana da.
Aslım'la Ozan bizim en zeki iki öğrencimiz. Gelecekleri pırıl pırıl. Küçücük bir yanlış anlaşılmadan dolayı eğitim hayatlarının riske atılmasına karşıyım. Üstelik Aslım haklı. Ortada bir suçlu varsa o da bu videoyu gizlice çeken kişi. Başkası değil.
Evet, Tarık Bey haklı. Yalnız burada mesele ne bu iki öğrencinin zeka seviyesi ne de internette dolaşan skandal videoları. Mesele bu kurumun itibarı.
Ben de bu konuda Mümtaz Bey'i destekliyorum. Okulumuzun adı günlerdir bu saçma olayla gündeme gelip durdu. Buranın aynı zamanda ticari bir değeri olduğunu unutmadan karar vermemiz gerek. İtibar kaybının bir cezası olmalı.
İyi de ortada suç yok ki. Sırf ceza vermek için kendimize suç oluşturamayız.
Allah senden razı olsun yavrum.
Anacığım bak konuşup da nefesini tüketme. Ben birazdan bir araba bulup seni hastaneye yetiştireceğim. Dayan. Dayan, çok az kaldı. Sık dişini, tamam mı? İyi olacaksın.
Fatih Hoca nerede acaba? Bir kurul başkanı oydu. Niye gelmedi ki?
O bizim tarafımızdaydı aslında.
Üf, niye bu kadar uzun sürdü ki? Hayır, bu kadar konuşacak ne var ortada anlamıyorum.
Siz karışmasaydınız şimdiye hallolmuştu.
Ozan, saçma sapan konuşma. Kalbini kırmayayım.
Kendini harcaman bir şeyi çözmeyecekti Ozan. Emin ol.
Sadece ikiniz.
Evet. Kurul Başkanımız Derya Hanım kararı açıklayacak. Derya Hanım, buyurun lütfen.
Bahsi geçen iki öğrencinin suçlu bulundukları davranışlar aşağıdaki gibidir. Toplum içinde ahlaka aykırı davranış sergilemek, saygın bir kurumun itibarını zedelemek, sebepsiz yere yangın alarmını devreye sokup panik yaratmak, 3 öğrencinin hafif yaralanmasına sebebiyet vermek. Bu suçlar çerçevesinde toplanan disiplin kurulumuz, bahsi geçen iki öğrencinin uzaklaştırma cezası almasını uygun görmüştür. Ayrıca vakıf yönetmeliğindeki disiplin cezası almamış olma şartı gereğince burslu olan öğrenci varsa bursunun kesilmesine karar verilmiştir.